Çobanlıktan Dünya Şampiyonası'na bir yolculuk.
Veysel kardeşimiz Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Şampiyon oldu kendi kilosunda. İlk defa bir turnuvaya katıldı resmi olarak. Rabbim şampiyonluk nasip etti.
İznik Belediyespor Kulübü sporcusu Veysel Uslu 17-20 Temmuz tarihlerinde Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu tarafından düzenlenen İşitme Engelliler Türkiye Güreş Şampiyonası'nda 70 kilogramda şampiyon olup milli takıma seçildi. Uslu, 2023 yılında yapılacak Dünya Güreş Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek.
İnşallah bundan sonra da önü açık olur. Ben de ustası olarak, bir dünya şampiyonu olarak burada elimden geldiğince onun dünya şampiyonu, hatta olimpiyatlara kadar yetişebilmesi için buradan varsa bir tüyolar öğretebileceğimiz yardımcı olacağız.
İznik Gençlik ve Spor Müdürlüğü Güreş Antrenörü ve Türkiye Rugby Federasyonu Beyzbol Teknik Kurul Başkanı olan İznikli güreşçi İsmail Can, Veysel Uslu'nun yeteneğini piknik yapmaya giderken keşfetti. İznik Belediye Başkanı Kaan Mehmet Usta sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla Veysel Uslu'yu tebrik etti. Usta paylaşımında, İşitme Engelliler Türkiye Güreş Şampiyonası'nda 70 kilogramda şampiyon olup milli takıma seçilerek Dünya Şampiyonası'na katılacak olan İznik Belediyespor Kulübü sporcumuz Veysel Uslu'yu tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.